Poyraz, biz nereye gidiyoruz oğlum? Ha? Ebebek değil mi? Ebebeğe gidiyoruz değil mi? Evet. Ne yapacağız ebebekte? Evet. Hadi oraya doğru koş gel.
Orada ne yapıyor?
Hadi. Koş gel o tarafa doğru. O tarafa değil, bu tarafa. Evet. Koş. Koş gel. Gel. Gel bakayım şimdi hadi. Koş bakayım. Oo, aferin sana. Aferin sana. Hadi şimdi ebebeğe gidiyoruz.
Yeter. Yeter.
Yeter değil mi? Tamam hadi bakalım. Ne o?
Çiçek.
Çiçek.
Diyor çiçek.
Ağaç mı? Küçük ağaç değil mi? Küçük ağaç mı?
Bu da büyük, bu da büyük. Bu da büyük, kocaman.
Evet. Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi gidelim. Bak kedi. Bak kedi var orada. Hadi git sev. Bak kocaman kedi. Bak rengi ne güzel bak, gördün mü? Kaçtı ama. <laughs> Kaçtı kaçtı.
Korkuttun ama sen.
Nereye gidiyor acaba? Korktu korktu. Korktu bizden, gel. Bak burada, bak bak göstereyim sana. Bak burada, bak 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 bak.
Yanıyor geçene.
Bak ne güzel rengi var bunun böyle ya.
Ne var?
Bak ne güzel rengi var bunun.
Ne rengi var kocaman.
Evet.
Kocaman bakın da.
Çok güzel rengi var. Hadi gidelim oğlum. Ne yapıyorsun Poyraz? Ama bak ne demiştik? Çiçekler koparılmaz, tamam mı? Çiçekleri koparmak yok. Poyraz yakaladı bizi. Neredesin? Poyraz yakalayacağım seni. Poyraz. Poyraz buraya gel. Ne oldu, yoruldun mu? Yoruldun mu Poyraz? Yakaladım ama seni şimdi. Yakaladım seni.
Ay.
<laughs>
Gidelim biraz.
Biz nereye gidiyorduk? Ebebek.
Evet bebek.
Hadi yürüyen merdivene bineceksin.
Buna.
Evet ona.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bak en sevdiğin yere gidiyoruz Poyraz. Yavaş. Annesi niye bıraktın? Evet, Poyraz'ın en sevdiği yere geldik şimdi. Bekle bizi ama oğlum. Bekle, beraber gideceğiz. Salt.
Poyraz heyecanlandı.
Çalışıyor.
Aa, sen bebekken biniyordun onlara.
Bilmiyorum.
Evet. Bebekken biniyordun.
Bebekten bilmiyorum. Bebekten.
Evet, bebekken biniyordun. Sen artık büyüdün, abi oldun artık sen. Abi oldun. Evet.
Anne anne sevmem ana.
<laughs> O ne oyuncağı biliyor musun?
Ne? Anne de var yanında.
Ne o? Evet, ayna da var. Balık da var içinde. Bak bir sürü oyuncak var.
Aa, ayakkabıya bak.
Evet.
Giyiyorum. Baba. Burada ayna var.
Evet, orada da ayna var.
Anne anne. Hayır.
Orada da ayna var.
Orada bir. Orada da ayna var.
Bak seninkinin aynısından.
Ne?
Bak bu. Seninkinin aynısından. Bakalım mı?
Göbeğim kırmızı olduğunda bana bir şey söyle.
Aa,
Ben de tekrar edeyim. Hazır mısın? Olmamalısın.
çok güzel oyuncaklar değil mi? Rakuna benziyor.
Aa küçük.
Aa, fil. O da yavrusu.
O da büyük.
Evet, o da yavrusu.
Evet.
Ne güzelmiş. Bas bakayım düğmelerine.
Aa bu da.
Bak çalıyor ne güzel.
Bak bu dövmesine anneciğim.
Evet. <laughs> Çok güzel değil mi oğlum? Evet.
Bu da demek.
Ne oğlum o? Heh.
Anne anne.
Anne de burada.
Anneciğim bak oyuncak anne bir var.
Evet.
Ay çok güzelmiş ya. Beğendim.
Beğendin mi?
Saat gördüm.
Nerede?
İkisinden de saat.
İkisinde de aynı saat. Evet.
Baba buna bak. Dinozor kocaman.
Evet, kocaman dinozor. Bakalım mı dişlerine bir onun?
Bakalım.
Oo, kocaman.
Kocaman değil.
Kocaman dişleri varmış bak.
Bu da bu saat. Aa bak.
O da çok güzelmiş.
O da o yedi.
Evet.
Bu da ayıcık. Bu demek.
Bakalım neymiş o?
Bakalım.
Hangisi oğlum?
Kucakta beni de. Afamı ne?
Bak müzik kutusu Poyraz.
Burada anne var, burada öbürkü var, öbürkü.
Evet. Bak buradan müzik basınca müzikler çalıyor bak. Bak.
Burada da burada
Gördün mü? Çok güzel değil mi?
çok güzel.
Evet. İster misin ondan?
İstemem ne? Köpek, köpek gibi, köpek, köpek, köpeğin yuvası, köpeğin kocaman köpek.
Hangisini istersin? Aa, çok güzel köpekmiş o ya. Çok güzel köpekmiş. Evet, bakalım mı?
Ay cici, cici.
Pili yokmuş onun. Onun pili yokmuş. Çalıştı. Çalıştı. Evet.
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Sevdim, cici, cici kadar yapalım.
Cici köpek değil mi? Evet.
Öğrenmek çok eğlenceli. Kaplumbağa Demek kap. Ben buna bakıyorum bunu.
Hangisini alalım?
Bu.
Onu mu istedin? Onu mu sevdin? Hı. İstersen önce birkaç tane daha bakalım. Ha?
Bakalım. Onu.
Belki daha çok beğendiğim bir oyuncak olur.
Onu.
Onu mu beğendin çok?
Dedim.
Tamam. Onu mu beğendin sen?
Bir de var burada. Çok güzel.
Evet.
Anne.
Gel anneyi bulalım biz. Anne geziyor. Anne geziyor. Oyuncağı kaptın, hadi bakalım. O olmaz. Çok güzelmiş o ya. Bakalım mı bir?
Bak sana bak. Babaya.
Oyuncakların içinde kayboldu Poyraz.
Ne var bu?
<laughs> Oyuncakların içinde kayboldu.
Ne? O ne? O ne? O ne sene?
O tamir seti oğlum.
Onu
Bu mu tamir seti?
bu tamir
Evet. Onlar ne oğlum?
O ne yapıyor?
Hani?
Bu.
Aa, çok güzel.
Bu ne de bu ne?
Çok güzel bunlar ya.
Abi.
<laughs>
Bu mavi.
Evet, o mor, o mavi.
Bu mavi, bu mor.
Evet.
Bu mavi, bu mor. Nereden tutuyorsun?
Hangisi oğlum?
Hadi yerine koy bakalım Poyraz.